Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? Silah yarışı oynuyoruz. Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hadi bakalım başlayalım. Bu arada bir önceki videomuzda Minecraft, onu da izlerseniz sevinirim. Az izlenmiş. Ee, gene de Minecraft'ta çekmeye devam edeceğim ee, bazı bölümler. Ama C S G O bugün resim resmi miydi? Resim arkadaşımız Allah korktum. Ee, istemiş. Ben de onu kırmamak için e, bugün C S G O çekiyorum. Silah yarışı. On. Ben normalim. Oğlum silahta tutukluk yapıyor bazen. Tamam. Bu arada yüz aboneye ulaştık arkadaşlar. O yüzden de teşekkür ederim. Duygularım da pek belli olmuyor açıkçası. Ne zaman bağıracağım, ne zaman susacağım. Oho, silah yarışım ne kadar güzelmiş benim. En son bir videomda birinci olmuştum. Öl lan öl. Yeter artık. Oha. Bizim abi. Ha? O takımları karıştırdım. Sefasusa. Güvenli ev. Yani siz niye Türkçesini söylemeye hiç gerek yok açıkçası. Devam ediyorum. Abi vallah silahta bir şeyler var ha. Ulan P. Adamlar P doksana geçmiş. Benim silah bazen ateş etmeyi kesiyor. Gördüm. Abi adam çaldı. Oğlum bot var lan oyunda. Bu. Yeter lan. Bak yine oldu. Abi ciddi misin ya? Bazen silahta tı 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 diye sesler geliyor ama ateş etmeye devam ediyor. Evet ha, P doksan. Benim favorim, evet. Fall damage. <laughs> Abi süpersin. Bryce. Aa, silah düşmüş lan. Adam tek attı. Şuradan bir terörist gelen yok mu? Abi şu bizim takım liderinden nefret ettim. Öldüm abi. Hı. Az önce yine tutukluk yapmıştı. Bak şimdi bir tane zıplayarak çıkacak büyük ihtimal. Düşündüm. Ok. Evet işte bu. Sondan birinciliğe doğru bir yarış. Hadi bakalım yapabilirim ya. Bu sefer birinci olabileceğim. Az önce oynamıştım. <laughs> altıda kaldım. on yedi bir oyun. Ana sıkamadım lan.
Biraz zıpla. Oba işte bu. Allah. Nereden vuruyor lan? Ha, o ibnesin sen. Bu sefer grafikleri biraz düşürmek zorunda kalmış olabilirim. Çok az düşürdüm o kadar yani. Öküz kadar düşürmedim ama. Yine de düşürdüm. Evet. İki düşman öldürdüm. Nova. Nova'yı o kadar sevmiyorum ama. Pa, pa. Aa ölmedi lan. Oğlum. Dörtlü katliam. Ben de üçlü yaptım. Sıkıntı mı? Şuradaki bizim adam. Auto. Gel gel. Gel dibime gir. Gel bıçaklarsın. Oğlum silah sesi böyle miydi lan? Aa beyler bir dakika, oyun sesini açık bırakmışım. Biraz kısayım. Hah. Daha yeni fark ettim. Özür dilerim. Şimdi, e, buradan sonra biraz daha ses. Ha şimdi otuz başlayalım. Vay. Tamam şimdilik. Oğlum direkt yeni nişan alıyorlar bunlar ya. Oğlum önüme adam geçiyor ya. Oğlum pardon ama şerefsiz misin? Gel sen otoya gel. Liderliği benden aldı. Adam A W P'ye geçmiş. Ha işte A W P. O liderliği benden alan akıllı. Güzel kardeşimiz. Ve buradan selamım var. Ah. Oğlum bunların amacı bu mu lan? Bankayı mı soyuyorlar? Bu ne? Oğlum vuramadım lan. Heh. Abi şimdi ben Negev pardon ama yani. İmkansız gibi bir şey benim Negev kullanmam. Yüz mermim falan var yani. Ah Allah. <laughs> Tamam adam. Tamam bunda biraz sıktım. Aa mermi düştüm lan. Otocu oldu. Oğlum liderlik. Git lan. Abi. Adam öldürdüğüm anda öldüm lan. Burada kulaklık sevmiyorum. Sakmıyorum. Laf yaparsa üzgünüm. Ben öldüremedim. Bu gitti. Oğlum sövücü silah yapmışlar. Bu ne lan? Affetmez bu. Zaten her şeyi içtim. Reload ayrı.
Oha. Tamam tamam. Abi ne lan? Ha böyle. Bak. Oba işte uzak şey. Onun yanında adam var. Tamam. O, o. Oğlum bak şu Cliff var ya. Sen ne yapıyorsun lan? Tamam tamam. Adama bir kere vurabilmişim o kadar atışta. Bu ne yapıyor lan? Ama biz insanca davranıyoruz, adamlar dalıyor. O adam nerede lan? Abi adam yok. Ayıp oldu. Çok ayıp oldu. Sen anca bana çıkarsın. Öl lan. Vallahi sinirim bozuldu. Yap abi git yapma ya. Anla gibi. Oğlum adam benim rankıma geldi lan, yeter yeter. Vuramıyoruz lan adama. Öl lan. Al işte çık haritadan düşmüşsün ya. Oğlum arada iki defa önce rank mı düşüyorum lan? Ha ha şimdi. Son adam. Abi bir adam öldüreyim yeter lan. Tamam şimdi. Şuradan tamam. Ya abi ciddi misin? Abi ciddi misin? Abi ciddi misin ya? Az. Tövbe şimdi küfür edeceğim. İşte bu. Hele şükür be. Oğlum bu neydi? Oh. Nefesim kesildi lan. Neyse arkadaşlar, daha çok istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.